Selamlar. Hadi gelin birlikte Ekim ayını planlayalım. Ben burada kendime e, kılavuz çizgiler oluşturdum başlangıç sayfası için. Daha sonra da e, aylık olarak tüm günleri görebileceğim bir sayfa için de oluşturdum. Hadi başlayalım. E, böyle bir renk seçtim mor tonlarında. Bunu kullanacağım. Bu renkle gideceğim. Bu kadar. <laughs> Daha ne yapayım? Yani tabii ki bir sürü şey yapalım ama yeterli benim için. Hemen aylık şeye geçiyorum. E, merhaba. Şimdi bitirdim. E, anlatmak istiyorum. Böyle düz bir şekilde yaptım. İlk defa bu şekilde yazdım. Böyle blok blok olduğu gibi. Sade, temiz, her zamanki gibi bir kapak sayfası. Sonra çeviriyorum. Sonra bütün bir ayı görebileceğim bir şey yaptım. Ee, bu e, bu ajandayı bu ayı bir Ekim'de hazırlıyorum. Bugünün akşamında, gecesinde işte neyse. Ee, bugün herhangi bir şey yaptığım için bunu yazmak istedim. E, Folye sergisine gittik arkadaşımla. Abdülmecit Efendi Köşkü'ndeydi. Güzel bir sergiydi. Yani gidip görülebilir. Evet, böyle bir ihtimal bırakıyorum çünkü çok kalabalıktı. O biraz insanı e, yoran tarafı oldu diyebilirim. Neyse. Bu şekilde. Sonra bu ay <laughs> iddialıyım gerçekten. Şimdi işi en başa aldım. Çünkü niye? Çünkü hayatımın büyük bir parçasını kaplıyor. Sonra buraya spor, hareket yazıyor burada. Ya spor falan demek istemedim. Çünkü Yani çok iddialı, bu kadar çok çalışırken hareket ediyorsam tik koyacağım yani. Kendimi yormak istemiyorum. Ben de insanım. Sonra su. Su içmeyi biraz bu arada ihmal ediyorum. Bunu hatırlatmak için. Sonra gezme. Çünkü hani çalıştığım için e, gezmeye de vakit ayırdığımı görmek beni mutlu ediyor. Sürekli çalışan, yani iş hayatında çalışmayı seviyorum ama hani para için çalışmak sürekli olarak e, bu benim sinirlerimi bozuyor. O yüzden gezme diye bir sekme ayırdım kendime. Burada da e, teorik müzik. İşte bu da teorik müzik çalışmalarım. Bu P P C'de pratik piyano çalışmaları. İşte bir yandan pratik yaparken piyanoda e, aktif olarak bir de bir yandan da teorik müzik inşallah bakalım. Sonra beslenme. Yani bunu açıklamam gerekiyor. Sonra speaking. İşte bu da biraz İngilizce konuşmamı geliştirmek için. Sonra günlük, günlük tuttuğumda tik atacağım. Ee, ve yazı işleri. Burada da yazı yazmayı kendime hatırlatmak için. Sonra kitap okuma. Burada işte normal roman, öykü, hikaye, şiir falan. Bu da bir de keşif okuması. Bu keşif okumasında mesela müzikle, müzik tarihinden işte mesela romantik müzikle alakalı bir e, ta müzik tarihiyle alakalı bir şey okumak istiyorum. Ya da bir besteciyle alakalı bir şey okumak istiyorum. Ya da herhangi bir beyinle alakalı, biyolojiyle alakalı bir şey okumak istiyorum. Bunlar keşif okuması. Diğerleri dediğim gibi roman, öykü falan filan o şekilde. Sonra gramer çalışması yapmak için e, İngilizce yine aynı şekilde. Sonra problem çözmek istiyorum biraz. ALES'e gireceğim için. Belki önümüzdekine girmem ama bir sonrakine girmeyi düşünüyorum. Adım da aslında hareket olduğu için bırakacaktım ama yine de hani yazayım dedim. Kayıt altına almak hoşuma gidiyor. Bu şekilde bu alışkanlık takibi sayfamda bu şekilde oldu. Yani kısa ve öz şu sayfada bitireyim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.